Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Bu videomuzda sizlere kümeslerde, damızlık kümeslerde birey seçimi hakkında bazı bilgiler vereceğiz. Arkadaşlar hangi kümes olursa olsun fark etmez. E, bizimkiler işte gördüğünüz üzere Light Sussex kümesi. Damızlık kümeslerde dikkat edilmesi gereken bazı hususlar vardır. Hem tavuklar üzerinde hem de horozlar üzerinde bazı görsel durumlara dikkat etmek gerekir. Bakınız mesela şimdi şu horoza bakalım. Bu horoz bizim damızlık kümesimizin bütün özelliklerini gayet güzel bir şekilde üzerinde taşıyan, görsel anlamda, bir susun lan, bir susun oğlum, bir şey anlatıyor size. Görsel anlamda gayet güzel, herhangi bir renk hatası olmayan, ibiğinde bir sorun, gagasında bir sorun, küpesinde bir sorun ve ayak yapısında bir sorun olmayan, bakın gördünüz mü? Beyaz veya pembe renkli ayakları olan güzel bir hayvan. Şimdi ya ne acayip hayvanlarsınız ya. Gündüz çekelim dedik, gündüz. <laughs> Allah Allah ya, hayret bir şey ya. E, ne yapacağız? Bunlar bizim videoyu sabote ettiler arkadaşlar. Ben ne diyeceğimi şaşırdım.